Merhabalar, ben Selin Karacehennem. Evlilik, ilişki, aile, daha ne diyeyim, kitap yazarı, <laughs> televizyonda program yapan, e, hepinizin tanıdığı, bildiği bir kişiyim. E, çocuk psikolojisi tahsil ettiğimi söyle diyorlar. Peki söylüyoruz. Onu da söyledik. Ee, başka, başka, başka. Bugünkü biliyorsunuz ben bir seri sizden gelen haberleri, sualleri cevaplıyorum. Benim de bugün şimdi şu anda devam ettiklerim hep sizin bize sorduklarınız. Daha varsa şeyleriniz e, sonra durun. E, canlı şu anda çekiyoruz ama belki sizin yolladıklarınız e, bir sonrakinde çıkabilir veya ondan sonrakinde. Dediğim gibi bir seri yapıyoruz. Bizi takip etmeyi unutmuyorsunuz. Evet.
Evlilikte kadına ve erkeğe vereceğiniz tavsiyeler nelerdir?
O kadar çok var ki hangisini söyleyeyim? Tavsiyeler. Vallahi bir kere çok bakımlı olacaksınız. Bunu unutmayın. Kadınlara söylüyorum. Erkeğin karşısında daima sporsa spor, sabah kıyafeti ise sabah, öğleden sonra akşam ne istiyorsanız hepsi olabilir ama daima bakımlı. Sabah kalktığınızda mümkünse Türk erkeği bilhassa sabah kahvaltısı istiyor. Dolayısıyla mutlaka sabah kahvaltısı için kalkacaksınız. Aa vallahi kalkamam diyorsanız ayıp edersiniz, olmuyor. Çünkü siz böyle gözünü daha böyle filan ovalarken kahvaltı bir kahve içerken hiç olmazsa adamın karşısında oturun diyorum. Tabii erkekler için de aynı şeyler mevcut. Kalktığınız zaman saç baş karışık, üzeriniz kıyafetle, aynada bakın kendinizi beğeniyorsanız ne ala, ama bir eş, eş artık sizin sevgiliniz olmalı. Evlendik diye sevgililikten çıkıp her zaman gördüğüm kadın diye düşünürseniz yanılırsınız. Daima bakımlı olacaksınız. En azından saçınız uzunsa bir at kuyruğu, kısaysa işte başınıza bir tane şey takarsınız. Ee, nedir onlar işte anlayın. Ee, saçları arkaya doğru iten bir taç, taç mı diyorsunuz? Öyle diyelim. Bir şey. Yüzünüz gözünüz yıkanmış olacak. Uykum kaçar. Hayır, kaçacak. Kocanızdan daha kıymetli değil. Akşamleyin de kocanız aynı durumlarda eve geldiği zaman hem siz sabun mu kokarsınız, kolonya mı kokarsınız onu bilmem ama güzel kokun. Yemek kokmayın. Bir duş almış olun ya da oranızı buranızı silin suyunuz yoksa. Ne bileyim ben, eş de aynı şekilde ter içinde geldiyseniz bir yanağından öpersiniz karınızı, dosdoğru duş yapın. Çıktığı zaman da güzel bir kahve mi içiyorsunuz, çay mı içiyorsunuz, ne içiyorsanız için. Ama mühim olan birbirinizi kokuyla ya da görünüşle ya da e, terle E, karşı tarafı rahatsız etmeyin. Daima bakımlı olun. Birbirinize iki sevgiliyken nasılsanız aynı şekilde devam edeceksiniz. Evet, e, bakımdan bahsettim. Artı birbirinizle kavga etmek yok. Size daha evvelki şeylerimde, e, konuşmalarımızda nasıl kavga edildiğini anlatmıştım. Bir kere daha onunla vakit kaybetmeyelim. Kavganın e, çok sakin, olabildiğince karşı tarafı incitmeyecek şekilde olmasını tekrarlıyorum. Hiçbir konuda münakaşaya girmeyin. Hele açken, hele yorgunken katiyen sonra A diyeceğinize ağzınızdan Z çıkar. Ondan sonra da ay vallahi ben onu demek istemedim, yanlışlıkla oldu falan gibi başlarsınız. Hayır, istemiyorum. Bunlar daima evliliği, birlikteliği, her şeyi zedeler. Onun için yapmamanızı tercih ederim. Artı eşler bilhassa e, seks konusunda mutlak surette çok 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 dikkatli olacak. Pek çok ama pek çok bana şey geliyor, bununla ilgili problem geliyor. Oydu, buydu, şuydu diye. Bunları daha şeyle, daha teferruatla başka seferlerde konuşuruz. Ama siz bugün genel konuştuğunuz için ben de size genel olarak anlatıyorum. Ee, yatakta kocanıza asla hayır demeyeceksiniz. Bak, asla kelimesini kullandım. Bu çok önemli. Ama o demek değil ki o ne yaparsa yapsın ben yarınki yemeğimi düşünürüm. Bunlar denen şeyler bana, yanlış kendiliğimden söylemiyorum. Hangi zamanda olursa olsun ses çıkartmayın. Erkek için de şöyle söylüyorum. Kalkıp da e, olmayacak bir zamanda karşıdaki yorgun mu değil mi, uykuda mı, bunları düşünmeden böyle alakalı alakasız zamanlarda beraber olmak istemeyin. Karşı tarafı düşüneceksiniz. Ama ben bunları da gördüm. Uyku taklidi yapanlar, aman bana dokunmasın diye arkasına hemen önden dönenler, önden yatanlar da var. Bunlar işin ekstrem tarafları. Ama siz siz olun, beraber kalkın, beraber yatın, konuşmalarda vesairede gayet cici olun. Ayrıca kadınlara işveli, cilveli olmasını istiyorum. Ee, erkek de aynı şekilde öyle buz gibi e, doğru düzgün konuşmayan, senin konuşmanı gevezelikle e, gevezelik diye kabul edip yüzüne vuran insanlara da buradan söylüyorum. Bunlar güzel atışlar değil. Bu, bunları yaparsanız sonra ileride ayrılmaya kalktığında eşiniz, Allah Allah ne oldu ki, aramızda ne var ki katiyen demeyin. Tabii ki bunun Yanı sıra telefonlaşmalar, birbirine e, karşı tarafa kim olduğunu bilin bilmeyin bir takım böyle konuşmalar yapmak, eşten ayrı olarak bilhassa kadın için söylüyorum, gece dışarılarda arkadaşları, kız arkadaşlarıyla bile olsa eğlenceye gitmesini doğru bulmuyorum. Mümkünse gitmeyin. Gündüz gidin arkadaşlarınızla çalışmıyorsanız. Ha çalışıyorsanız o zaman belli bir saatte, mesela ne diyeyim yedi gibi falan gidin. İşte dokuz on gelin ama çalıştığınız için ve de kız arkadaşlarınızla çalıştığı için böyle diyorum. Eğer böyle bir e, kısıtlama yoksa mümkünse gündüz görüşün. Çünkü gece ayrı ayrı gezmek netice olarak iyiye varmıyor. Onun için en tabii, en güzel şeyle, en iyi kalplilikle bile yapsanız bunları doğru olmuyor evlilikte. Daha bunun gibi bir sürü şey sayabilirim size. Yani benim kitabımı okumanızı tavsiye ederim. A'dan Z'ye her şey yazıyor. Evlilikle ilgili, dullukla ilgili, e, evlenememekle ilgili, kadın içinde erkek içinde Elif B'sinden anlatıyorum bunların hepsini kitapta. Evvela bir onu okuyun ya da beni takip etmeye devam edin. Nasılsa geliyor sualler. Evet.
Aldatma olmadığı halde sizce boşanmaya iten sebepler nelerdir?
Tam da bunu söyleyecektim. Hadi ikinci soru, soruya geçeyim dedim. Çocuklar, illa ayrılmak için aldatma gerekmiyor. Yani istemiyorum, size yakıştırmak istemiyorum ama dayak yiyen geliyor, yaralanan geliyor, e, itelenen, kakalanan geliyor diyemeyeceğim. Niçin geliyorlar biliyor musunuz? Kocam beni aldattı diye geliyor. Peki ötekiler değil mi aldatma? Aldatma kadar önemli değil mi? Hadi aldatma olmasın ama sana dayak atan, seni tersleyen, başkalarının yanında küçük düşüren ya da sana sevgi göstermeyen, aynı yatağı paylaşmayan, böyle şeysiz olan, isteksiz olan, evi bir okey götüren, bunların hepsi birer ayrılma sebepleri. Kaç tanesini sayayım size? Onun için yani evlilik çok büyük bir, ince uzun bir mesele. Ben senelerce evlilik sanatı altında, ismi altında televizyonlarda program yaptım. Beni bilenler bilir. Ee, orada da yazıyorum, söylüyorum, kitabımda yazıyorum. Yani pek çok şey var, pek çok. Ee, birbirinizi kırmamaya çalışacaksınız. Dediğim gibi son söyleyeceğinizi ilk söylemeyeceksiniz.
Kavga etmek, el kaldırmak vesaire yok. Aldatmak tabii ki hepten yok. Hiçbir kadın hangi statüde olursa olsun kabul etmiyor bunu. Katiyetle kabul etmiyor. Ama öteki sebepler de bunu hazırlıyor. Yani bir adam veya bir kadın durup dururken ihanet etmiyor. Bütün bunların birikimiyle bir arayışa girdi mi baktığı zaman da buluyor. Öyle ya da böyle. Herkesin bir be- beğenen insanlar rastlayabiliyor yani. Onun için e, illa dışarılarda gezmesi, işe gitmesi vesaire değil. İnsan aradıktan sonra her şeyi yapar. Aramaya görsün. Evet.
Bir erkeğin ya da kadının sevmediğini nasıl anlayabiliriz?
Çok basit. O kadar basit ki bu kadar olabilir. Sevmeyen insan rol yapmıyorsa eğer en ufak bir iltifatta bulunmaz. Herhangi bir sevgi sözcüğü kullanmaz. Canım, şekerim, aşkım, sevgilim, karıcığım, kocacığım ya da Ahmetciğim, Ayşe'cim, cim cim olmuyorsa içinden gelmiyor demektir. Ha senin hatırın için söylüyorsa bir söyler, iki söyler, üçüncüsüne unutur. Sarılmak, dokunmak, bunların hepsi sevgi işaretidir. İnsan sevmediği insana ne dokunur ne dokundurtur. Ha bunun haricinde hala dokundurtmuyorsa mutlaka psikolojik sıkıntısı var demektir. Doktor, doktora gidecek. Ben kimseyi dokundurtmuyorum kendime, elletmiyorum. <clears throat> Kimseye de dokunmak veya ellemek içimden gelmiyor. Bir numaralı psikiyatrik hadiseden bahsediyoruz. Artı bütün bunların hepsinin yanı sıra yatmak istemez. Size dokunmak istemeyen adam yatar mı? Aynı yatakta bile yatsa ya sizden evvel rol icabı kadın ya da erkek hemen önden yatar ki uyuyormuş şeyine girsin. Ya da siz istediğiniz diye lütfen yapıyorsa da anlarsınız. Sarılmak bile böyledir. Bir şöyle sarılmak var. Uuu, canım bir tanem demek var. Bir de ah canım canım. Ah, tamam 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 tamam. Bunlar da sevmediğinin açık ve seçik şeysi. Ama benim kocam ya da karım son derece soğuk. Soğuk da olsa kardeşim insanlık var mı? Ruhunda aşk var mı? Sevgi var mı? Gözleriyle seni takip eder. Daha ne anlatayım yani, bunu anlamamaya imkan, ihtimal yoktur. Her vesileyle kavga çıkartmaya meyillidir. Seni tersler, başkalarıyla kıyaslar, sana Hakaretamiz sözler söyler. İltifatı bir tarafa bırak, kötü, kötüler. Birini dinlemiştim. Niye kötülüyorsun karını dedim. Çünkü karısı beni kötülüyor diyordu herkesin içinde. Niye kötülüyorsun dedim. Onun da şeysi şuydu. Ay benim karım her bakımdan çok iyi. Adamların içi gitmesin diye kıskan, kıskançlığımdan onu kötülüyorum ki onda akılları kalmasın. Ne aptalca ne salakça bir konuşma. Yani hale bak, karısı başkası tarafından beğenilmesin diye yalan dahi söyleyebiliyor. Ya da varsa bile insan karşı tarafa söyler mi? Ay siz bir de onu evde görün. Ay bir de siz şu şöyle görün. Aman bu sen şimdi yemek mi yaptın? Sen gel benim annemin yemeğini gör. İlla başkası derken başka kadın demiyorum. Anasıyla karşılaştırır. Erkekse başka adamın para kazanmasıyla karşılaştırır. Yani ağzından her zaman korkunç, güzel olmayan şeyler çıkar. Anlamamaya imkan, ihtimal yoktur. Hemen hisseder her kadın, her erkek, insan. Çocuğunuz bile. <laughs> Şimdi bugünlük de bu kadar olsun. Beni takip etmeyi unutmayın. Seri devam ediyor. Yarım kalırsınız vallahi söyleyeyim de <laughs> ona göre. Bak neler anlatıyorum. Tamam dedikleri için susuyorum. Sizi öpücüklerle uğurluyorum.